Aynen. Dümdüz. Eğil, eğil, eğil. İyice arkaya bak, arkaya bak. Bir önünde ayağın aşağı indir. Hemen.
Sporu merak ettim. Ben de bir tanışmak istedim. Devam ettim işte. Mesela Balkan'da ikinci oldum, Türkiye'de iki oldum. Okullar arasında Türkiye birincisi oldum. En son dünya üçüncüsü oldum. Hedefim dünya birincisi olmak.
Rojda geçen sene Türkiye ikinciliğiyle başladı. Zaten öncesinde birçok Türkiye ve Balkan şampiyonasında derece yapmışlardı. Bu yılda Balkan ve Avrupa'da derece yaparak dünya şampiyonasında üçüncülükle taçlandırdı ödülünü. Ve zaten aynı şekilde onunla çocuklar, diğer çocuklar da izinden gelerek onlara bir şekilde diğer çocuklarımız da alttan daha başarılı bir şekilde geliyorlar. Hemen. Gayet güzel devam ediyor şu anda potansiyelimiz. Zaten genç nüfus, çok güzel bir potansiyel var. Elimizden gelenin fazlasını yaparak buradaki çocuklara katkıda bulunmak istiyoruz. Hemen anında geçişlerini hazırla. Hemen tekniğini yap. Yap!